Alsancak'ta Efes Oteli'nin hemen yanında Amerikan Kültür Derneği vardır. Burada İngilizce hemen hemen İzmir'in o dönem en iyi öğreten ciddi İngilizce kursu veren müessesesiydi. E, buraya gittim ben de. 2,5 sene. Buraya gelenler, yani öğrenciler üç amaçla gelirler. Öğrenmeye, evlenmeye, eğlenmeye. Bir gelirler oradan işte lay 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 lom yaparlar. Vakit geçirirler. Bir gerçekten gereklidir. İşi için, kendi kariyeri için gereklidir. Onlar öğrenmeye gelir. Bir de hani birini bulayım da evleneyim diye gelirler. Üç seans vardı. Aynı sinema, kapalı sinemalardaki gibi. Bir tanesi 6'daydı. Yani çalışanlar için. Bir öğlen vakti vardı. 2 idi galiba. Ya 12-2, 12.30, 2.30 mu ne? Yani 3 seans vardı. Genellikle 6 seansında çalışanlar gelirdi. İş sahibi olanlar. <laughs> Bu seansta sınıflara bir veya iki kız düşer. Çünkü çalışıyor herkes. Az sayıda insan da demek ki ihtiyacı olan fazla kişi yok bayanlardan. Ben öğle seansına giderdim. 2-4'tü galiba. Ya 2-4 ya 3-5. Yani öğle seansta. Çünkü oradan çıktığım zaman gidiyordum, takside çalışıyordum. Demek ki herhalde 2-4 gibi bir şey yani. Ya da 2,5 4,5. Şimdi o ben onu bilerek seçiyordum. Erkek bir veya iki tane oluyor. Genellikle yani tam tersi oluyor şeyin. 6 Saat 6'daki başlayan kursun tam tersi oluyor. Erkekler revaçta oluyor. Çünkü bütün erkekler genelde çalıştığı için o saatte olmuyor. E, şimdi işin aslı öğrenmek istiyordum. Yani öğrenmek istiyordum. Asılıyordum da ciddi olarak öğrenmeye. Fakat temel yok. Yani ortaokulda, lisede bir şey öğretmiyorlar. Ezberci bir eğitim sistemi olduğu için mesela 20 tane, 30 tane soru, liseyi ben bilirim. İngilizce öğretmeni şeydi. Yani bana ters davranıyordu. Ben de ezberledim. 30 soru vardı. 30 tane soru vardı. 30 soruyu ezberledim. Hani bazen cinsliğimde tutuyor yani. Hepsini ezberledim. Kopya çektiğimi düşündü. Kaldırdı, onu da cevap verdim. Ama ezber bir şey öğrenmiyorsun. Ezberde sıfırsın. Geçtim. Yani şey zıtlaşınca demek ki cinslik bende yani. Hem okul döneminde başarısız olmamın sebebi kendi kendimden kaynaklanıyor. Çünkü demek ki vermiyorum. Çünkü hatırlıyorum, zıtlaşmıştık. Ben de ezberledim bütün soruları. Çünkü sorular geliyor yani sınıftaki yazdırdığı soruları soruyor yazılıda. Geçmiştim öyle ama bir şey öğrenmedim yani. Geriye ne kaldı? Hiç, sıfır. Yani onun için temel olmayınca çok zor oluyor. 2,5 sene gittim ama bir şeyler öğrendim. Yani herkes gibi öğrenemedim. Sadece bir şeyler öğrenmiş oldum. Sonra faydasını gördüm onun ileriki dönemde. Fakat hani gerektiği kadar öğrenemedim. O zamanlar kantine gelip mesela kimlik falan sormuyorlardı. Millet gelip dışarıdan kursa katılmadığı halde kantinde takılıyorlardı. Yani sanki Amerikan Kültür Derneği'ne gitmiş gibi. Yani insanlar işte üçkağıtçı ya. Üçkağıtçı yani dışarıya karşı veya komşulara karşı işte ben oraya gidiyorum. Hakikaten gidiyor da kursa katılmıyor ki. Kantinine giriyor, bir çay içiyor. Sonra bunun tedbirini aldılar daha sonra. Kapıya kapıda artık kimlik kontrolü vardı. <laughs> O dönemde şey yoktu. Böyle erkeklerin şort giymesi falan diye bir şey yoktu. Yazlıkta giyiliyordu ama şehir içinde öyle şort giyen ben hiç görmedim.
Ondan sonra bir gün işte daha o şey başlamadan kapının önüne takılıyoruz. Yani insanlar yoğunlaşmasın diye içeridekiler çıkmadan, bir önceki kurstaki öğrenciler çıkmadan alınmıyor. Onun için dışarıda bekliyorsun şey saatine göre. Oyalanıyorsun kapının önünde. Oyalanıyorsun. Kimisi erken geliyor yani muhabbet için. Erken gelen de var. Yarım saat erken geliyor ama kapının önünde duruyoruz. Bir gün baktım, e, çünkü Amerikalıların yerleşim yeri de orada. Orada Tuslok var. Aa, bir tane Amerikalı gördüm. Kısa şort, kısa değil, normal şortla, yani pantolon şortla geçiyor. Aa dedim, ben de giyeyim. Bu giyiyorsa ben de giyerim dedim. Sonra tuttum, şortla geldim. O şortu yazlıkta giyiyorduk. Allah şey oldu. Mevzu oldu. Şort giymem. Hiçbir erkekte o zaman da şort yok. Ayıp yani falan. Başka bir sınıfta işte sınıfta şey konuşuluyor. İşte e, kadınların, kızların ne kadar rahat hareket ettiği falan. O dönem öyleydi. Yani hakikaten rahattı yani. Modern Avrupa ülkesi gibiydik. Bundan bahsediliyor. Yani kadınlar rahat işte falan diye. <laughs> Oradan bir tane kızın biri çıkıyor, diyor ki ya diyor burada diyor bir tane diyor erkek var diyor. Yani başka bir sınıfta diyor. Şortla gelmiş okula. Yani şort giymek düşün yani mevzu oluyor başka bir sınıfta. Kim bilir nerelerde de oldu. Adam diyor o kadar rahat ki diyor şortla diyor okula gelmiş diyor. Yani ondan sonra o sınıfta da bir kız arkadaş vardı. Zil çaldı. Bu paldır küldür açtık, dışarıdan açtı. Normalde hiç kimse rahatsız etmez öyle. Zil çalmış, herkes bakar gider çayını kahvesini içer kantinde. Zil çalır çalmaz 10-15 saniye geçti içer. Yani daha kimse çıkmadı. Öğretmen falan çıkmadı. Kapı açıldı, girdi. Kız benim bacaklarıma baktı. Düşündüğüm gibiymiş dedi. Şimdi ben bir şey anlamadım, tamam mı? Yani bir yere bakmadı. Kimseye yani merhaba demedi, affedersiniz demedi, bilmem ne. Kız direkt benim bacaklarıma baktı. Düşündüğüm gibiymiş dedi. Sonra gittik kantine. Dedim ya düşündüğün gibi olan ne? Ya dedi sınıfta dedi böyle böyle muhabbet vardı dedi. İşte kadınların ne kadar işte istedikleri gibi giyindikleri, istedikleri gibi hareket ettikleri falan. Kızın biri dedi ki bu okula şortla biri geldi dedi. Ben seni tahmin ettim. Onun için geldim <laughs> baktım dedi. Halbuki 2-3 dakika oyalansa zaten dışarı çıkacağım. Ondan sonra Ben hep hani cinslik yapıyordum. Sonra kafayı sıfıra kazıttım. Gene o da bir ilkti. Yani o dönemlerde. Yok, yani şimdi ondan sonra başka kafayı kazıtanlar da oldu, kabak yapanlar oldu. Ben bir de işte babam, amcamların kafaları yani saçları dökük. Onun korkusuyla ya dedim hani bir ara takviye yapayım diye saçı dibinden kesip zeytinyağla ovdurdum. Onun içinde yani kendi saçımı besliyorum. Kabak kafayla gidince gene bir. Çünkü görüyorum Amerikalılar kabak kafayla geçiyorlar oradan, tamam mı? Onlar yaparsa diyorum ben de yaparım. Ondan sonra kabak kafayla gittim. Sonra sakal, zaten benim lakabım sakal. Sakal bırakırdım hemen çıkar gür böyle siyah. Ondan sonra tuttum ben hafif gri tonda saçları böyle hafif kırarttım. Halbuki 25 yaşındayım yani 24-25 yaşındayım. Hafif böyle şey verdim. Çünkü görüyorum kadınlar saçlarını meç yaptırıyorlar. Yani şey yaptırıyorlar. Gene gittim. Gene bir şey ilgi odağı işte saçlar falan. Ondan sonra tabii şey oluyor yani ilgileniyor kızlar falan yani. Başka fazla erkek yok ki. 3-5 tane erkek var zaten koca okulda. Bir de benim cins cins davranmam falan ama kimseyi ben rahatsız etmiyorum. Kendim kendim takılıyorum. Ondan sonra kızla çıktık. Ben işe gideceğim. O da vapura binecek pasaporttan. Evine gidecek. Efes Oteli'nin hemen bahçesinde orada bir tane sandviç büfesi vardı. Karışık sandviç yap. Genelde meşhurdur karışığı. Şimdi kaldırmışlar onu. O Kızılay kan e, bağış yerinin hemen hizasına denk geliyor. Ben orada taksicilik yaparken de falan sürekli gittiğim yer. O zamanlar sandviçler falan yani çok ucuz yani. Hayat ucuz. Neyse kızla biraz sandviç aldık. Parasını ben ödedim. Ondan sonra bir dahaki gelişimde o çocuk, onlar iki kardeş. Abisi şişmandır böyle büfenin içine zor sığar. O akşamcı. Bu da gündüzcü. Ondan sonra bir dahaki gidişimde ya dedi sen dedi kıza dedi sandviç ısmarladı. Yani biraz samimiyet var aramızda. Çünkü hep yüz göz oluyorsun. Gide gele gide gele ister istemez bir şakalaşma oluyor. Bilmem ne oluyor. Kız dedi seni dedi ki <laughs> kerizledi dedi. Başka bir dedi erkekle dedi geldi. Bu sefer dedi sandviçi dedi o ısmarladı dedi. Tamam mı? Ya umurumda değil benim bir şeyim beklentim bilmem ne yok. Yani sadece o Yani yolumuz öyle denk geldiği için yürüdük. Bak dedim, bu lafı sana yediririm. Dedim, güldü. Orada başka müşteriler de var benimle birlikte. Hem o sandviç yapıyor hem de laf yetiştiriyor. Dedim bak dedim, unutma, bu lafı sana yediririm. Neyse kursa gittiğimde kızla kantindeyiz. Dedim bak dedim, bir oyun oynayacağız dedim. Ondan sonra dedim şaka dedim sadece. Sen de dedim yardımcı olacaksın. Ondan sonra neymiş dedi. Merak etti. Dedim sandviç yedik ya dedim. Bana dedi ki dedim işte o kız yani dalga geçmek için, yani kafa bulmak için dedim. Başka bir erkek de geldi. Bu sefer de o erkek ısmarladı dedi. Seni kerizledi dedi bana dedim. Ondan sonra ben de ona dedim ki bak bu lafı sana yediririm dedim. Dedim kıza. Sen dedim sadece gene çıkışta gideceğiz. Sen diyeceksin ki bana bak, sen utanmıyor musun benim arkamdan konuşmaya? Bu kadar. Söyleyeceğim beş tane kelime. Ya yapamam ya dedim. Bunlar kafa bulacağız. Yani bir şey yapmayacak. Zaten ben oradayım. Yani yanındayım yani. Ben ikna ettim kızı zorla. Kurs bitti işte. Girdik sınıflara. İki ders zaten. Çıktık gidiyoruz. Müşteri dolu. Büfenin etrafı. Ondan sonra geldik. İşte cam hani rüzgar olunca camı kapatıyorlar, kıyıştırıyorlar. Cam açık tabii, sıcak zaten. Ondan sonra tam geldik camın önüne. O da sucukları, salamları çeviriyor. Ondan sonra kız böyle yaptı. Bana bak dedi. Bana baksana dedi. Tabii baktı. Zaten <laughs> azıcık mesafe var. O içeride, biz dışarıda. Öyle aramızda bir mangal var. Sen dedi utanmıyor musun benim arkamdan konuşmaya dedi. <laughs> Nere? Zaten mangaldan sıcaktan kızarmış. <laughs> Ondan sonra ter içinde kaldı. Kızın görevi bitti zaten. Tamam mı? Ondan sonra biz yürüdük gittik. Yani şey yapmadı. Zaten bir tane <laughs> cevap vermedi yani. Cevap verecek bir pozisyon yok. Ondan sonra biz almadık sandviç. Yani öyle bir şey yok. İhtiyaç yok çünkü. Biz yürüdük gittik. Kız diyor sen diyor delisin, manyaksın, <laughs> beni alet ediyorsun diyor. Ya dedim bir şey oldu mu? Olmadı. Yani sana bir şeyler söyledi mi? Söylemedi. Tamam işte. <laughs> Ondan sonra e, Ben bir daha gidişimde bana gene orası hep yoğun olur yani. En az 8-10 tane müşteri olur çevrede. Yani sürekli olarak orada bir sirkülasyon vardı. Sürekli olarak ne zaman gitsem, gece de gitsem 4-5 kişi olur muhakkak. Öyle bir yerde. Gerçi hızlı yapıyorlar, işlerini hızlı yapıyorlar ama gene müşteri birikiyor. Bir dahaki gidişimde <laughs> bana kimse bir şey anlamadı tabii. Herkes sandviçini bekliyor. Manyak, deli, benim başıma sardırıyorsun. Ben sana dedim, söylemedim mi? Sana sözlerini yediririm demedim mi? <laughs> Allah'ım. Böyle şey macerası da Amerikan kültür macerasında güzel bir şeyle noktalayayım dedim.